Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün böyle değişik içecekler deneyeceğiz.
Bugün arkadaşlar kimsenin denemeye cesaret edemediği, yani alan bunu da alacağız ama beğenir miyiz?
Evet. Yani alsam hani parasına değer mi, değmez mi dediği içecekler.
Parasına değer mi? Biz deneyeceğiz. Yani bunu hep biz yapmak istiyorduk. Diyorduk yani bunu bir şekilde yap, bir gün cesaret edip yapmamız lazım.
Ya aralarında daha hiçbirini Kaprisan dışında ve şu dışında içmedim herhalde.
Aynen, bir işte limonatayı koyduk. O da sarı bir renk olsun.
Peki şöyle bir ürünümüz var arkadaşlar. İsimlerini siz okursunuz artık. Aynen şöyle bildiğimiz piyasadan Ülker'in soktuğu, sonra Dido, Dido'ya teslim etmişler.
Kola Turka. Helal takipçi takipçi kalıymış.
Etmişler. Halal. Böyle bir atom varmış.
Kapayım.
Böyle bir hibiskuslu çay varmış.
Ben bunu merak ediyorum ya.
Böyle bir Schweppes'in e, yeşil limonlusu varmış. Çamlıca portakal. Didi varmış arkadaşlar. Neli Didi?
Aşkım sen dua et şu güzel olmasın.
Bergamotlu Didi. Smoothie varmış. Ben de şunu inşallah beğenmem. Kutusu çünkü beni cezbetti.
İnşallah.
Şu da Cool Lime'ı zaten herkes içiyor, içmiştir.
İşte bu beri özlü olan.
Bu beri özlü olanı deneyeceğiz. Sonra bu kış çayı.
Ne bilirim.
Maltana Zero.
Frambuazlı Çamlıca.
Karpuz çilekli şey.
Çileklili.
Avşar'ın Cool Lime'ı.
Ay.
Limonata. Bu da böyle bir şey işte.
İçinde chia tohumu gibi.
İçinde değişik bir tohum var.
Ne bu? Merak ettim. Ne var bunda?
Bu da narlı içecek. Capri-Sun'ın bu modelini hiç denemedim daha önce.
Değil mi? Evet artık bu. Aa, bundan başlıyoruz.
Arkadaşlar bütün ön... Evet. Bütün ön...
Tamam.
önlemlerimiz alınmıştır.
Bütün önlemler ne oluyor?
Ee, sağlık açısından.
Ben hazırım.
Önlemimiz şey, Allah'a havale etmek.
Hadi hadi aç aç.
Evet, Avşar'ın Cool Lime'ı deniyoruz.
Oh yeah.
Ses başarılı. Çok şekerli.
Sanki bir tık daha soğuk olsa. Bu ne gibi biliyor musun?
Nane de var bunda ama.
Ben hani cool lime'a soda döküyorum ya.
Hmm.
Onun o hali gibi gazlı geldi bu hafif.
Evet. Fena değil ama biraz şekerli geldi bana ya. Değil mi?
Yani bir de çok nane nane. Nane nane. Güzel, fena değil ya. İçilir.
Bana şekerli geldi ama lezzetli.
Bunu biraz hafif sulandırıp ve biraz buz katır, katırsanız, katırsanız <laughs> daha iyi olur.
İkinci ürünümüz Maltana.
Evet.
Açıyoruz.
Bu böyle içki gibi gözüküyor. Ne bu Maltanı bu arada? Ne içeceği ben bilmiyorum.
Biraz pahalı bir soda gibi ya.
Ananas aromalı. Alkolsüz malt içeceği. Yalan bira gibi bu. Miller gibi. Miller gibi değil mi?
Hiç beğenmedim ya.
Ben de beğenmedim.
İdrar gibi. Gerek yok ya. Bunu gidip de uf canım çekti deyip alacağım bir içecek değil bu.
Bu ne?
Üçüncü ürünümüz Frambuazlı Çamlıca.
Ve alan var. Neli bu? Bak bundan ümitliyim. Çünkü bunun zaten gazozunu seviyorum yani.
Yılların markası, yılların markası Çamlıca.
Frambuazlısı da bence güzel olur.
Çamlıca gene golünü attı arkadaşlar. Yani açtığı gibi patladı.
Yok ya, ben bunu da çok beğenmedim vallahi. Deminki gibi.
Bunu arkadaşlar böyle hani misal göç indirdiniz. Hani aynen böyle şey günlük işlere gidilir yani.
Göç mü?
beş yüz lira karşılığında birinin kamyonunu eve çıkarırsın falan. Patron da dört tane Çamlıca'yla geldi işte, o zaman içilir bu. <laughs> Bedava olduğunda içilir.
Ya o zaman her şey içilir ya.
Yani bunu canın çektiği için gidip almazsın yani.
Güzel değil ya.
Dördüncü ürünümüz Karpuz çilek lezzeti. Sırma.
Bak bu yine güzel olabilir. Yani.
Zeynep böyle boyalı şeylere bayılıyor.
Hayır be, ne alakası var? Bak bu da patlayacak kesin.
Evet. Ne?
Aşkım şu peçeteyi ver.
Tam şey aşkım bu. Evet arkadaşlar, sırma da golünü attı. Evet.
Öyle içersen bak köpürte köpürte içiyorsun. Çocuk gibisin ha. İçmeyi bilmiyor.
Bunu beğendim ha.
Arkadaşlar içmeyi bilmiyor.
Bunu beğendim.
Sakız gibi bu.
Hmm, beğendim.
Bayağı karpuzu çilekli sakızlardan.
Yani çocuk olsam böyle o böyle Doritos var ya, yani yeşil Doritos'un baharatlı tadı var ya.
Hı.
Yanında böyle şekerli bir şey isterdim ya. Bunu isterdim. Bakkala böyle koşarak gidip böyle karpuzlu çilekli.
Çok güzel değil. Çok da lazım bir şey değil bu arada. Ama fena değil. İçilir yani, evet.
Ama içilir. İş yapar.
Ben bundan ümitli değilim bu arada.
Ananaslı böyle değişik. Bunun bence de tadı güzel değil. Bir de ağızda böyle tıkır tıkır yani bir şey.
Evet. Genelde o tatları Tayfun hiç sevmez.
Sen onu fondip yapacağım finalde.
Hiç güzel değil, çok kötü.
Yemin et.
Bitti Tayfun. Yarısına geldik. Beğenmiş gibisin sen.
Arkadaşlar ben beğendim.
Ben beğenmedim.
Zeynep çünkü ananası sevmiyor. Ha böyle sevmiyorsun.
Ananas suyunu içiyorum da yani. Oha! Ver lan, ben içeceğim. Bir daha bakacağım.
Bu şerefsiz içiyorsa bir bildiği vardır deyip tekrar içiyor Zeynep. Para verip bunu almam.
O zaman güzel değil işte. Allah Allah.
Ama böyle bir indirim görsem alırdım. Mesela hani on beş liraya düştü falan alırdım herhalde.
on beş liraya da almazdım.
Bu bayağı pahalı, otuz beş otuz altı lira falan çünkü.
on beş liraya bunu alana kadar. on beş liraya bunu alana kadar giderdim şeftali alırım iki tane. Şeftalinin suyundan kendime meyve suyu yaparım.
Firma sahibi şey diyormuş. Lan onun maliyeti on beş lira. Bildiğimiz bir tat.
Yeni içeceğimiz Uludağ limonata. En azından utandırmıyor falan <laughs> diyormuş.
Devamı gelmedi.
Güzel. Tam böyle şey ya. Düğünlerde falan satılır ya. Ay satılır diyorum, böyle verilir ya.
Oo, kaliteyi yükseltmişler.
Güzel. Güzel.
Nice. Gene bildiğimiz bir lezzet.
Kaprisan zaten yani çocukluğumuzun içeceği. Yani benim öyleydi.
Ama ben bu modeli ben bu modeli hiç denemedim.
Teyzem hep bize alırdı Kaprisan.
Hep alışmışım nedense aslan, aslanlı olana gidiyorum.
Hep aslanlı olan.
Sen bunu denedin mi?
Ben de hep aslanlı olan. Yo.
Elini ne böyle sana sana yapıyor?
Tamam yeter.
Neden beğenmediğimi anladım.
Ay bu ne lan? Çünkü E vitamini tadı geliyor bildiğim içinde E vitamini var. C vitamini.
Evet. Sanki E vitamini ilaçları var ya böyle.
İncir, ananas. Aynen. Hani böyle şey satılıyor ya.
Hani böyle.
Neyse, hani böyle saçımıza sürüyoruz ya.
Hani böyle.
Ne pis geliyor. Güzel değil.
Ama soğuk olsa gider o ya.
Ama en azından vitamini yararlı bir şey. O yüzden ben bunu yarın içerim evde kahvaltıda.
Aynen.
Benim en merak ettiklerimden biri Pin Drinks.
Tamam.
Kış çayı.
Pindrings.
Çünkü sıfır şeker sıfır kalori diyor. İçinde elma varmış, tarçın varmış, karanfil varmış. Tam kış çayı.
Hı.
Bu hem soğuk hem sıcak içilebilir yazıyordu.
Ver ben açayım.
Hı.
Kötü mü? Yani.
Değişik bir tat. Bana hitap etmiyor ama böyle sanki böyle elma elma düşünün arkadaşlar.
Güzel. Tamamen karanfil tadı geliyor aşkım ama.
Elma düşünün. Sıkıp böyle kenarda bırakmışlar. Hani posası dibe çökmüş, üstü kalmış ya böyle serum gibi hani kan ve aynı öyle bir hafiflik var üzerinde.
Yani
Hani <laughs> her şey.
güzel değil. Ama tam böyle doğal çay yani de bunu evde yaparsınız zaten. Al, almanıza gerek yok bence. Deret deret.
Evet, bu içeceğimiz nar suyu. Bildiğimiz bir lezzet ama konsantre gibi biraz.
Ben nar suyu hiç içtim mi hatırlamıyorum. Bulamasın aşkım.
Hani
Hmm. Eee çok acı lan.
arkadaşlar doğru lezzet bunu bilmiyorum da.
Çok acı.
Ama nar suyu böyle oluyor biliyor musun?
Çok acı aşkım. Değil, narın kendisini ye, niye suyunu içiyorsun böyle?
Narı böyle arkadaşlar sıkarsınız. Orta zannedersin ki böyle lezzetli bir içecek çıkar ama çok güzel bir içecek çıkmıyor normalde.
Aşkım bunu iki gün içinde tüketmemiz gerekiyormuş ve içinde şeker yokmuş bunun da.
Bu aynı o işte.
Bu zaten bayağı doğal yani tadı bildiğin.
Tamam ya. Aynen. Bildiğin nar suyu ya.
Hani narın hepsini sıkıp bırakmışlar. Şişeye koymuş.
Tamam ben bunu...
Bakalım Tayfun'un en ümitli olduğu içecek kendisi için.
Abi smoothie ya. Dimes, smoothie, çilek, yoğun.
Yoğun kıvam. Çilek, muz, elma. Pipetin gri oldu. Böyle iğrenç bir video da yani.
Fena değil Zeyno. Aradığım bir lezzet değil. Gene gidip böyle uf şu smoothie'den almam lazım falan öyle bir lezzet değil ama
Yok. Yani bir de bunun reklamını falan yapıyorlar. Boş yapıyorlar.
gene böyle inşaatta getiriyorlar yani böyle ustalar biraz serinleyin diye
Ya sen inşaatta her bir... Senin bir inşaata gidesin var galiba.
verirse oğlum ben elektrikçiyim yani.
Arkadaşlar güzel değil. Hiç güzel değil hem de. üç.
Yani olmasa da olur.
Kötü olunca puan veresim geliyor.
Tamam. Di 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 di.
Bu güzeldir. Bu bergamot aromalı çünkü yani. Fena değil.
Vay, tırnağını kıracaksın.
Teşekkürler. Benim için için.
Benim de tırnağım yok.
<laughs> Nasıl bir ikilem ya. Tırnağı olan da açamıyor, olamayan da.
Ağzından da yiyor.
Olamayan da.
Gibi.
<laughs> Çay kokuyor be. Ama biraz kötü koktu sanki.
Şimdi. Fena değil ya. Ice tea içeceğinize bunu için. İsrail'e boykot.
Şey diyorlarmış yalnız kanka değildi de. Açmış güzel değil be.
Ben beğendim.
Yok be, güzel değil. İçtikten sonra ağzı kötü bir tat bıraktı.
Allah çarpsın çok güzel.
Fena değil. Çok güzel değil ama fena değil yani, içilir.
Tamam.
Cool berry özü.
Arkadaşlar bu Cool Lime'ın ikinci serisi.
Bak içtim ne doyum.
Artık sıkılmışlar aynı ürünü satmaktan. Demişler bir tane daha bir şey olsun ki hani, hani geliştiriyormuşuz gibi görünelim.
Bu ne kokuyor böyle ya? Temizlik şey malzemesi gibi kokuyor.
O harbiden lan.
Suda dökeyim mi? Dur.
Bir bak tadına, karıştır. İyi mi kötü mü? Rengi tatlı. Kokusu ama sabun gibiydi ha. Ver bakayım.
Lime'ı yapınca tabii şımardınız. Cool lime tutunca tabii şımardınız.
Arkadaşlar hiçbir tadı yok ki bunun.
Yani üzerine bunun yani böğürtleni koydun, hibiskusu koydun. Güzel olacak zannettin ama olmamış işte.
Bunları
Madem o kadar şeker içimize girecek anasını satayım.
bari <laughs> düzgün bir şey olsaydı.
Bari bir, bir lezzeti olsun değil mi? Evet.
Çamlıca portakal.
Ben nedense bunu
Ben fena değildir diye düşünüyorum.
aynen Çamlıca yılların lezzeti.
Portakal da yılların <laughs> lezzeti.
Fanta ve yedi günün ezeli rakibi. Abi bu iş Çamlıca'nın işi ya.
Ver bakayım.
Bak yemin ediyorum Fanta falan hikaye ha.
Allah Allah, o kadar iyi yani.
Yemin ediyorum ben, ben bu lezzeti daha bir şey seviyorum.
Aa güzel, evet. Güzel. Ben zaten normalde burada Fanta sevmem.
Aynen.
Güzel ama yani kötü değil. Benim sevdiğim bir şey olmasa da güzel. Amacına hizmet eden bir içecek olmuş ya.
Güzel arkadaşlar, Fanta içeceğinize Çamlıca için ekonomiye can verin falan diyor.
<laughs> Reklam mı?
Evet. Dur önce nasıldır sence? Kan portakal falan.
Nasıldır mı bence?
Hı?
Çok iyi değildir, çok kötü de değildir.
Ben beğendim.
Orta halli bir şeydir diye düşünüyorum.
Öksürük şurubu gibi bir tadı var. Ama ben beğendim.
Kokusu iğrenç.
Ben çünkü greyfurt'u seviyorum. O acılık beni çok çekiyor aşkım.
Acı bir tat bırakmıyor ki. Güzel güzel, fena değil.
Ama greyfurt böyle acıdır ya. Ben beğendim arkadaşlar. İndirimde yakalarsanız da altılı patlatın bence. Güzel.
Kapı atom.
Oo, şekilsiz.
Bu da güzeldir ya, meyve suyu. Kötü olduğunu düşünmüyorum.
Hani bu
Ama yani yani <laughs>
yemin ediyorum o. Üstüne böyle fındığı ya da leblebi koyarlar. Yani lüks bir yere giderseniz fındık koyarlar.
neyin üstüne?
Kahvede atom istersin aşkım. Böyle bal mal böyle karıştırırlar şeftali, şeftali suyunu.
Kahvede öyle bir e, hizmet mi oluyor?
Elma suyu, portakal suyu, şeftali suyu karıştırırlar.
Hangi kahve o?
İçine bal koyarlar. Fındık ya da leblebiyi dökerler böyle büyük bardakta getirirler böyle.
Bizim oradaki kahvelerde ben hiç öyle bir şey görmedim aşkım. O hangi kahve? Nişantaşı'nda mı?
Ya mesela ben örneğin Bitlis Dostlar Kıraathanesi vardı.
<laughs> Ya git ya.
Orada bir yani
Yok be, uyduruyor.
yok Kur'an çarpsın.
Ne bileyim, ben hiçbir kahvede öyle bir şey görmedim.
Tükettim yani. Bitlis Dostlar Kıraathanesi de vardı.
Of. Neyse arkadaşlar, fena değil.
Üsküdar Kirazlıtepe tarafında.
İşte o aranan lezzet Cola Turka.
Evet, yıllar önce Ülker'in çıkardığı, devletin ona dava açtırıp kapattırdığı Cola Turka tabi.
Ya, bu beni heyecanlandırdı. Ne? Allah Allah. Aa. Niye?
Öyle işte Amerika'dan baskı gördü.
Wow. <laughs>
Evet. Şimdi test ediyoruz.
İç bakayım. Lan hayır pipet.
Ya ne bileyim kola reklamını da böyle yapıyor ya.
Sakin ol eskiyim.
Nasıl? Pepsi gibi mi peki tadı? Yoksa Coca-Cola'ya mı daha yakın?
Arkadaşlar kolanın lezzeti onsa bu da dokuz. Öyle bir şey yani.
Yani güzel de bu da çok asitli değil ki.
Nasıl değil aşkım, bildiğin asit ya. Ben beğendim.
Fena değil. Çok iyi olmasa da fena değil.
Ben beğendim. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Güzel güzel. Ne bu? Neli?
Schweppes.
Neli bu? Limonlu mu?
O misket limonlu.
Nereden biliyorsun? Bitter yazıyor lan. Kötü mü?
Yok.
Balık kokuyor bu. Palamut kokuyor. <laughs>
Ya güzel de ne bileyim ben mi asit çok sevmiyorum?
Asitli de değil ki aşkım. Asidi az ki bunun.
Şimdi şuran yansın istiyorsun sen, anladım.
Evet ben onu seviyorum. Böyle
Ben beğendim ya. Fena değil.
Güzel güzel.
Ha.
Ben bunu içerim.
Bildiğin tonik var ya arkadaşlar yani. Şu hepsinin tonikleri.
Ne dedim tonik ne? Makyaj toniği mi?
Hayır, içecek var ya tonik.
Ha, neyse.
O toniğin işte aynı tonikten yapmışlar herhalde. İçine limonu basmışlar. Ama o tonikteki acılık yok tabi. Yani biraz tonik tadı da var yani, böyle değişik.
Güzel ya, fena değil. Bu da içerim bence. İşte benim en merak ettiğim, evet, son içeceğimiz.
Son mu? Sen bunu en sona mı sakladın?
Hibiscus tea. Yok aşkım, en sona falan saklamadım. O denk geldi. Niye saklayayım? Ay, İnşallah güzeldir Allah'ım.
İki dilim kek arasında enfes krema.
İç bakayım. Krema mı? Güzel, vallahi güzel bak. Çünkü bu korku güzel olmasının korkusu gibi geldi bana.
Hiç beğenmedim.
Hibiskus kokuyor. Bunun yerine gidip de hibiskus zaten kendisi ot olarak satılıyor.
Çayını.
Alırım. Çayını yaparım.
Çayı da ama.
İçine buz atarım soğuk içmek istiyorsam.
Bundan bir de şeker vardır büyük ihtimal ya.
Yani o yüzden bunu almam. Yok, bu sıfır şeker.
Ne düşünüyorsun peki yani?
Düşüncemi söyleyeyim mi? Arkadaşlar bunların hiçbirine gerek yok ya.
Aynen, ben
Hepsi çok yapay yani.
maceraya gerek olmadığını anlamış olduk.
Evet. Boşu boşuna bir paraydı.
Aynen.
<laughs> Hiç gerek yokmuş.
Aynen yani hiç yani diyemedim ki yani uuu çok güzel şundan devam edeceğim.
Aynen.
Mesela bir e, Bim'in çikolatalarını falan denedik. Orada mesela Waps diye bir çikolata vardı.
Yani cipsler mesela çok güzeldi.
Mesela o çikolataya geri döneceğim. Çünkü beğendim.
Geri dönecek misin?
Döneceğim. O çikolatadan alacağım yani. Beğendim çünkü.
Ama yani şurada bak on sekiz on dokuz tane içecek var.
Ama burada
Bir tanesini bile yani gidip de almam.
aynen öyle değmez.
Yani hatta görünce midem bulunca içecekler oldu.
Aynen. Ha ne alırım? Kola alırım.
O da böyle bazen yemeğin yanına asitli bir şey istersen.
Çamlıca bak. Tek tek buradan Çamlıca çıkar arkadaşlar. Benim gözümde.
Yani, ha bir de şu avşar da fena değildi ya.
Aynen. Avşar kızı da çıkabilir.
Bu da kötü değildi.
Mesela ampul gibi. Çok tatlı.
<laughs> Ver şunu. Yani Kaprisan zaten biliyoruz.
Yani.
Yani onun dışında yok. Kötüydü.
Çamlıcalar iş yapar.
Limonata da fena değil. Ama yani hiçbirini gidip de almam.
Yak ben limonata da içmem. Aynen.
Almam.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın.
<laughs> Abone olun. Yorum yapın.
Kanalımıza abone olun. Karı Koca Günlüğü kanalına. Tamam mı? Tamam.
Tamam. <laughs> Okey. <laughs> Kamera arkasında.
Sonra e, yorum atın. Tamam mı? Tamam.
Tamam. <laughs>
Şansa bir gün.